Yeni bir analiz videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olarak analizini yapmamı istediğiniz coinleri yorum kısmına belirtebilirsiniz. Videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyerek analize başlayalım arkadaşlar. Şöyle Bitcoin'e bir baktığımızda arkadaşlar, şu mum itibariyle arkadaşlar sabah 7'de uyandım aslında ama dediğim gibi sabah 7'de uyandıktan sonra baktım önemli bir gelişme yok. Dedim 11'i bekleyeyim ben en iyisi. Vurdum kafayı, geri yattım arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda 54.000 üzerinde kapanışla birlikte MA50'nin üzerinde bir kapanış gördüğümüzü görüyoruz. Şimdi bundan sonraki hedef neresi arkadaşlar? Bundan sonraki arkadaşlar izlememiz gereken lokasyon 54.000 üzerinde kalmamız öncelikle. İlk izlememiz gereken, takip etmemiz gereken lokasyon bu. 54.000 üzerinde kalmayı başarmamız lazım. Ondan sonra arkadaşlar sırasıyla 55.000 ve 55.600, 55.700 bandını takip edeceğiz arkadaşlar. Ondan sonraki hedefte arkadaşlar 56.500 olacaktır. Şimdi şöyle bir baktığımızda 53.000 altına iki defa iğne attık ve aşağıda kalmadan yukarı yönlü hareket gerçekleştirdik tekrardan. Bu da ne demek oluyor? Geldik, denedik, döndük. Buraya geldik, denedik. Tekrardan yukarı yönlü dönme potansiyelimiz var. Yani bundan sonraki hedefimiz arkadaşlar, takip edeceğimiz lokasyon aslında 56.500 olacak tekrardan. <coughs> Şimdi buranın üzerine kırması durumunda dediğim gibi eğer kalmayı başarırsa burada yeni bir sepet yapacağımı söyledim ben kendim için. Bunu da sizlerle paylaşacağımı söyleyeyim. Şu an çok fazla ısrar geliyor sepet konusunda arkadaşlar. Ben sepetleri, son yaptığım sepetleri özellikle hep ısrar üzerine yaptım. Ve ısrar üzerine yaptığım sepetlerde ciddi anlamda başarılıyım. Ben kendi arkadaşlar izlediğim yol dahilinde sepet yapmak istiyorum. Özellikle mesela son dönemde yaptığımız alsatlara baktığımızda ilk yaptığımız alsatta %7 kazandık. İkincisinde %9 kazandık. Üçüncüsünde %15 kazandık. Ve en son dün bu sabah Ripple'ı sattık. %22 kazandık arkadaşlar. Yani hani şu an için alsatlar daha mantıklı geliyor bana sepet yapmaktan. Böyle kısa vur kaç yapacağız arkadaşlar. En mantıklısı bu geliyor bana. Bunun için de ne yapmanız lazım? Topluluk sekmemizi takip etmemiz lazım YouTube sayfasında. Şimdi şöyle bir daha bakayım. Aşağı yönlü dediğim gibi 54.000'in altında tekrardan bir 4 saatlik kapanış görmememiz gerekiyor. Zaten buradan da desteği aldıktan sonra yukarı yönlü hareket etmemiz gerekiyor arkadaşlar. 56.500 bandını takip edeceğiz. Başka ne var arkadaşlar burada şöyle bir bakıyorum. Çok önemli bir durum yok. Yani güncel olarak. Var. Neyi vardı arkadaşlar? Dün çizdiğimiz tobo vardı arkadaşlar. Onu nerede göstermiştik? Şurada. Burada bir tobo çizmiştik. Dün kaldırmıştık bunu inceleme yaparken. Tekrardan çizelim hemen. Şöyle bir baktığımızda hızlı hızlı çizeyim.
Şimdi şuraya baktığımızda arkadaşlar dün bunu çizmiştik. Burada oturtayım ben. Gıcıma gidiyor böyle olunca. Şunu isterseniz şuraya da çekebilirsiniz ama burası daha dipte olduğu için burayı almayı tercih ediyorum ben. Şimdi baktığımızda arkadaşlar burada bir omuz baş omuz oluşumu var mı? Evet, burada bir omuz baş omuz oluşumu var net bir şekilde. Peki bu omuz baş omuz oluşumunun hedefi neresidir? Önce bir ona bakalım. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar ciddi anlamda 67.000 bandına kadar hedef gösteriyor. Peki buraya gelir mi bu? Kesinlikle gelmez arkadaşlar. Önde direnç noktaları var. Eğer önde direnç noktaları olmasaydı evet derdik ki burada bir omuz baş omuz formasyonu var. Bunun hedefi 67.000'dir. Önümüzde direnç noktaları olduğu için ben bu omuz baş omuz formasyonunun özellikle 58.000 bandında takılacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çalışırsa. Şimdi baktığımızda nereden itibaren çalışır arkadaşlar? Şimdi bu omuz baş omuz formasyonlarının çalışması için dediğimiz gibi şu omuz çizgimizin arkadaşlar kırılması gerekiyor. Omuz çizgisi kırılmadan omuz baş omuz formasyonlarında işlem açılmaz. Peki bu omuz baş omuz formasyonunun bulunduğu çizgi neresi şu an kırılımı gösteren? 56.250 arkadaşlar. 56.250 üzerindeki kapanışla birlikte arkadaşlar biz buradaki kırılımı teyit etmiş olacağız arkadaşlar. Bunu şöyle de biraz bir tık daha aşağıdan alabilir misiniz? Evet, iğneleri bir tık daha aşağıdan alma potansiyeliniz oluyor genelde. O şekilde alırsanız da belki bir tık daha 56.000'den, yani ben 56.000'den işlem açabilmeyi mantıklı görüyorum yani. Şu an baktığımızda çünkü ben olabildiğince garantici almaya çalışıyorum bu formasyonları. Bundan kaynaklı olarak da hani bir tık yukarıda olabilir benim aldığım eşik. 56.250-56.300 bandında arkadaşlar ben işlem açarım. Oralara çıkarsak. Ama ne vardı önümüzde? Bir de 56.500 direnci var. O zaman ne oluyor? 56.500'ü görmeden ben pozisyon açar mıyım? Açmam. 56.500 üzerinde pozisyon attığımız dünyada 56.500'den işlem açabiliriz arkadaşlar. Bu formasyonun hedefi olarak gördüğümden kaynaklı. Ama dediğim gibi şu an bunu konuşmak için erken. Önce bir bu formasyonun oluşumunu ve buradaki kırılımı görmemiz gerekiyor. Zaten bu kırılımı görürsem de anında kanalımızın topluluk sekmesinde paylaşım yaparım arkadaşlar. Bunu da bahsettik. Gelelim bir dominansımıza. Dominansımızda ne var? Dominansımızda arkadaşlar gün geçtikçe düşmeye devam ediyor. Şu an 49.16 seviyelerinde seyrediyoruz. Yani gün içerisinde 49, 40, 49 altına hatta 48 seviyelerine kadar geri çekilme görebiliriz diye düşünüyorum ben dominansta. Bu yatay hareketlilik devam ederse Bitcoin'deki.
Devam. Yani çok çok uzun uzun anlatmaya gerek yok. Her gün aynı şeylerden bahsediyoruz zaten arkadaşlar. Şimdi baktığımızda aslında hemen hemen bir omuz baş omuz da burada gerçekleşiyor diyebiliriz arkadaşlar. Ama biraz daha bozuk bir omuz baş omuz olur. Hatta oturur mu ya? Buraya alsak. Oturmaz gençler. Yok yok oturmaz bu. Yani şuradan alsak, orayı düşüş alsak. Yok yok oturmaz. Hiçbir şekilde oturtamayız. Neyse. Şimdi baktığımızda total market cap'imizde 2.06 arkadaşlar. Şuraya ciddi anlamda kendisine bir direnç noktası belirlemiş durumda. Yani bu direnç noktasını aşmamız bizim için çok kıymetli duruyor arkadaşlar. Bulunduğu seviyede arkadaşlar neresi? 2.06 ile arkadaşlar 2.1 arasında bir konuda, yani şöyle 2.1'i aşmamız durumunda buradan tekrardan sert hareketler görebiliriz ama kendisine burada da daha öncesinde belirlediği bir direnç noktası var marketimizin de. Yani burayı aşmamız durumunda arkadaşlar ben şurada çok takılacağımızı düşünmüyorum. Tekrardan yukarı yönlü hareket etmeyi bekliyorum arkadaşlar. Ha burada da takılırsak nerede takılırız marketimiz? Yani market analizini böyle yapmıyorum ama hadi bu defalık yapmış olalım, diğerlerine uyalım. Yani arkadaşlar şurada takılma ihtimalimiz var. Bunun da bulunduğu seviyeler arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda 2.2 ile 2.3 arasında bulunuyor arkadaşlar. Yani buranın üzerine atmamız durumunda önümüzde hiçbir engel yok. Aynen nereye? 3 trilyon dolara yol alırız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben 3 trilyon dolar hedef koymuştum ve burada boğa rallisi arkadaşlar son mega rally hedefimde arkadaşlar bu paranın da arkadaşlar Bitcoin'e değil altcoin'e girmesi gerektiğini söylemiştim. Konuşamadım bir. Sabah uyanır uyanmaz oluyor böyle. Total 2'ye bakalım. Total 2'miz ne durumda? Total 2'miz daha güzel görünüyor arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda burada yeni bir çanak oluşumu var mı? Evet, çanak oluşumu var. Hatta bir W bile atmaya çalışabilirsiniz. Yani çok da önemli değil, aynı şeyleri gösterecektir. Buradaki çanak oluşumuyla birlikte güzel bir hedeflenme yaşayacaktır Total 2'mizde. Hemen şöyle bir bakalım. Dipten aldığımızda nereye kadar hedefi olabilir bu formasyonun arkadaşlar? 1.35 dolarlar, trilyon dolarlara kadar hedeflenebilir arkadaşlar bu formasyonda. 1.35'leri görmemiz durumunda da arkadaşlar altcoin'lerde çok güzel hareketler görebiliriz. Hemen minor altcoin'lerimize bakalım. Evet, minor altcoin'lerimizde de arkadaşlar hala 300 milyar doları görebilmiş değiliz tekrardan. 300 milyar doların üzerine attığımız dünyada tekrardan güzel hareketler göreceğimizi düşünüyorum. Şurada bir W formasyonu oluşumu var. Bununla birlikte 300 milyar doların üzerine atma potansiyelimiz var arkadaşlar. Şöyle ortalama bir hedef aldığımda nereyi gösterir bize? Daha iğneden baz alırsak 320 milyar dolarlara en başta burası hedef gösteriyor arkadaşlar bize. Hatta iğne uçlarından aldığımızda 330'lara kadar çıkar bu hedef.
Dominansı ne durumda peki? <coughs> Evet, şöyle bir baktığımızda arkadaşlar burada bir fincan kulp formasyonu oluşturduğunu görüyoruz dominansında. Eğer burada bir fincan kulp oluşumuyla birlikte altcoin dominanslarının 15 bandına kadar çıkabileceğini buradan söyleyebiliriz. 15-15-20 bandına falan rahatlıkla çıkacaktır arkadaşlar. Hatta 15-40 bandı burada hedef olarak gözüküyor arkadaşlar bizim için. Peki bu oluşumun olması için öncelikle ne gerekiyor? Bizim 14.47'de şu an için 14.47 üzerinde bir 4 saatlik kapanış görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Altcoin dominansında tekrardan uçması için. Zaten altcoin dominansı da 15.40'ları görürse ciddi anlamda sert hareketler görürüz yine minor altcoin'lerde. Ondan sonra başka ne bakabiliriz? Dolar endeksine bakalım. Dolar endeksimizde arkadaşlar şöyle bir baktığımızda 90.750. Şu an için hala benzer hareketleri yapmaya devam ediyor. Sert düşüyoruz. Yatay hareketlilik, sert düşüyoruz. Yatay hareketlilik, sert düşüyoruz. Yatay hareketlilik, sert düşüyoruz. İnşallah 89.8, 89.7 buranın altına kırmamız durumunda dolar endeksinde ciddi anlamda olumsuz günlerin başlangıcı diyebileceğimiz bir lokasyona girmiş olacağız arkadaşlar. Şu an için 4 saatlikte düşüyoruz, günlükte düşüyoruz. Kaldı bir haftalık arkadaşlar. Haftalıkta da düşmemiz durumunda gerçekten önümüzde bizi güzel günler bekleyebilir. Evet, şöyle bir baktığımızda buradaki kırılım için neresi gerekiyordu bize? Şurası 89.8, 89.9 bandının arkadaşlar bizim için kırılması gerekiyordu. Baktığımızda da kırılmaya gidiyor mu? Haftalıkta da evet kırılmaya gidiyor arkadaşlar. Zaten böyle bir düşen trendimiz vardı. Yukarı yönlü şurada bir kırılım var aslında. Ama dediğim gibi burada özellikle 89.90 altında kapatmamız durumunda net bir şekilde haftalık trendde daha aşağı gideceğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani çok zor bir ihtimal olsa da arkadaşlar tekrardan 85 bantlarını biz konuşmaya başlayabiliriz dolar endeksinde. Eğer 85'lere kadar bir geri çekilmede gördüğümüz dünyada altcoin'ler, özellikle bitcoin ciddi anlamda muazzam hareketler yapar. Sadece altcoin, bitcoin değil, altında da güzel hareketler görürüz mesela arkadaşlar. Durum bu. Başka? Kaldı mı bakacağımız bir şey? Son bir tekrardan bitcoin tablosuna döneyim. Hop, şurayı 4 saatliğe alalım. Evet, şu an için arkadaşlar baktığımızda herhangi bir problem gözüküyor mu? Görünmüyor arkadaşlar. Şöyle bir hareketli ortalamaları tekrar açalım. Dediğim gibi buraya düşer. Buradan destek alır tekrardan 56.500 bandını dener. Eğer 56.500'ün kırılmasıyla birlikte oluşan omuz baş omuz formasyonunu da hesaba katarsak arkadaşlar buradan tekrardan 58 binleri hedef gösterebiliriz. Hatta 50 mi olur 60 binlere kadar gidebiliriz. İnşallah. Yani ama dediğim gibi mantıklı hareket etmek gerekiyor biraz. Burada mantıklı hedef neresi olur bizim için? 58 bin bandı olur. Yani burada bir formasyon olsun, tamam 60 küsür bin hedef verdi. Uçacağız kaçacağız diyemeyiz arkadaşlar. Önümüzde onlarca direnç noktamız var. Yani bu dirençlere illaki takılacaktır. Ha, nerede mesela takılmaz? Evet. Şu an baktığımızda şu noktanın üzerinde bir konuşamadım. Şu noktanın üzerinde bir omuz baş omuz gördüğümüzde ki önde yine dirençler var buranın ama ciddi anlamda daha az takılabilir burada. Ama mesela nerede gördük bunu bu şekilde? Dogecoin'de gördük arkadaşlar. Formasyonlar takar takar verdiği hedefleri tek tek geldi arkadaşlar formasyonlar. Bütün hedeflere geldi. Neden? Önünde bir direnç noktası bırakmadı arkadaşlar. Önünde bir direnç noktası olmayınca yürüdü de gitti. Yürüdü gitti arkadaşlar. Yani her formasyon hedefi takır takır geldi. Evet. Durumlar böyle arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.